Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Korku hikayelerinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. İyi dinlemeler. Köyümüzde pek fazla insan yoktur. Ama buradaki her bir insan iyi kalplidir. Bu durum fazla uzun sürmedi. Akşamları başlayan bir uğultuyla başladı. Önce herhangi bir çalışmadan dolayı olacağını düşündük. Ama ses hiç geçmedi. Bizim lanetimiz olmuş gibiydi. Bu sesin nereden geldiğini anlayamadık. Uğultu başlayalı tam üç hafta olmuştu. Köyün insanları garip davranmaya, köyde cinayetler, intihar etmeye başlamış insanlarla dolmuştu. Ben de kendimi pek iyi hissetmiyordum. Köyümüz çok kötü bir hale gelmişti. İyi gördüğüm insanlar bir günde ya katile ya da bir deliye dönmüş oluyordu. Jandarmayı bile aramıştım. Gelen kişiler sesin kaynağını bulmaya çalışmışlar ama bir türlü bulamamışlardı. Bu uğultu çok garip. Tiz bir ses durmadan devam ediyor ve bize yapamayacağımız şeyleri yaptırıyordu. Şükürler olsun ki karım ve çocuklarım iyiydi. Ama bu da uzun sürmedi. Akşamın üçünde bir çığlık sesi duydum. Ses çocuklarımın odasından geliyordu. Bu ses karımın sesiydi ve ağlıyordu. Koşarak odaya gittim. Gördüklerim aman Allah'ım. Karımın elinde kanlı bir bıçak vardı. Kundaktaki küçük kızımın ve yataktaki üç yaşındaki oğlum boğazını kesilmiş yer kan gölüne dönmüştü. Ben, sen ne yaptın demeden elinde bıçak tutan karım bana doğru yürümeye başlamıştı. Karıma zarar vermemek için ondan uzaklaşmaya çalıştım. Ama o korkutucu bir biçimde gülerek bana doğru yürüyordu. Duvarda asılı olan tüfeği ona doğrulttum ve "Lütfen dur" dedim. Ama o gelmeye devam etti ve tetiğe bastı. Karım merminin etkisiyle yere fırladı. Hala gülüyordu ve bana biraz baktıktan sonra öldü. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Zor da olsa jandarmayı aradım ve yerimizi söyledim. Hiçbir şey demeden telefonu yüzüme kapattılar. Köyün namı her yerden duyulmuştu çünkü. Kimse buraya ayak basmak bile istemiyordu. Yiyeceklerim bitene kadar evden çıkmadan kalkmaya çalıştım. Ama erzakım da bitmişti. Yapacak bir şeyim yoktu. Dışarıya çıkıp bu köyden uzaklaşmalıydım. Evden çıktım ve dışarısı çok sessizdi. Köyün çıkışına doğru yürümeye başladım. Evlerdeki korkunç delirmiş insanlar pencerelerinden garip garip bana bakıyorlardı. Tam yanımdan homurdana homurdana geçen baltalı bir adam vardı.
Durduk yere bir evin kapısını kırıp içeride bana bakan kadını öldürdü. Ben daha da hızlı yürümeye başladım. Ama gördüm ki bu adam gibi delirmiş insanlar dışarıda her yerdeydi. Bu köyden çıkmam imkansızdı. Ses çıkarmadan tekrar evime yürüdüm. İyice düşünüyordum ve ölmüş insanların evindeki erzaklardan almalıyım. Anca bu şekilde karnımı doyurabilirdim. Sonra karıma ve çocuklarıma olan şeyler aklıma geldi ve böyle yaşayamazdım. Ben de bu sesin kaynağını bulup sonlandırmalıydım. Ancak bu şekilde ölürsem çocuklarım ve karım için bir şey yapmış olurdum. Önce sesin tam olarak nereden geldiğini anlamaya çalıştım. Yanıma birkaç kesici alet aldıktan sonra büyük bir korkuyla dışarı çıktım. Etraf yine aynıydı. Delirmiş insanlar dışarıda anlamsız hareketler yapıyorlardı. Sessizce ormana doğru gittim. Sesin geldiği yöne doğru yürümeye başladım. Bu arada düşüncelere daldım. Acaba bu ses beni niye etkilemiyordu? Ormanın iyice derinine inmiştim. Ses gittikçe artıyor ve yakınlaşıyordu. Ağaçların arasında bir açıklık gördüm. O tarafa doğru yürüdüm ve gördüklerim beni şok etti. Koskocaman bir açıklık. Ses bu kadar çok geliyordu ki kulaklarımın kanamaya, bilincimi kaybetmeye başladım ve o an bayılmışım. Uyandığımda bir sandalyeye bağlı olarak rutubetli bir deponun içindeydim. Daha ne olduğunu anlamadan korkutucu bir gülüş duydum. Gözlerinde sonsuz karanlık olan garip görünüşlü bir adam yaklaştı. Adama ne kadar beni bırak lütfen desem de adam sanki beni duymuyordu. Arkasında duran kesici aletlerden bir tanesini aldı ve sanırım bu adam da delirmişti. Ben biraz daha kıpırdadıktan sonra ipi gevşettim ve arka cebimdeki bıçağa ulaşıp ipi kesmeyi başardım. Sağ tarafımda duran gaz lambasını adamın kafasına vurdum. Birkaç adım atıp bayıldı. Hemen yukarı çıktım. Askeri bir binanın içindeydim ve burada kimse yoktu. Sanki telaşla terk edilmişti. Uğultu da burada yoktu. Odalara teker teker baktım. Sonunda içinde garip cihazların olduğu bir yere geldim. Sanırım sesi bu cihaz yayıyordu. Kapatmaya yöneleceğim sırada birkaç dosya gördüm. Dosyalar dikkat çekiciydi. Ama makineyi kapatmak daha önemliydi. Biraz bakındıktan sonra kapatma tuşunu buldum ve makineyi kapattım. Birkaç, birkaç kıvılcım çıktı ve bir anda dumanlar çıktı. Sanırım makine bozulmuştu. Ama ses burada duyulmadığı için sesin gidip gitmediğini anlayamadım. Gitmeden önce dosyalara baktım, şaşırdım ve inanamadım. Dosyada yazanlar beni sarstı. Yaşadığımız köy karantina bölgesiymiş. İnsanların genini değiştirip onları değiştiren bir virüs varmış. Bu virüs köydeki herkesin kanında varmış ve uğultu virüsü etkisiz hale getiriyormuş. Bu sesin yan etkisi de insanları delirtmekmiş. Hemen makineye koşup makineyi tekrar açmayı denedim. Ama sistem kapanmıştı. Bir ihtimal belki o sesi yayan makine bu değildir dedim ve dışarı çıkıp sesin gelip gelmediğine baktım. Ama ses gelmiyordu.
Ben çok kötü bir şey yapmıştım. Köyümün olduğu taraftan garip ve ürkütücü kükreme sesleri gelmeye başladı. Bunlar sanki insan çığlıklarıydı ve ben de garip bir şekilde kötü hissetmeye başladım. Vücudum pullanmaya, gözlerim bulanıklaşmaya başladı ve bayıldım. O kadar kötü bir şeye dönüşmüştüm ki kendimi kontrol edemiyor ve hayvan gibi davranıyordum. Kalan son irademle bu notu yazıyorum. Bir uçurum bulup sonsuza dek huzur bulacağım. Dinlediğiniz için teşekkürler.